Acaba ben neye dönüşeceğim? Kurt adam mı? Ama benim tüm ailem vampir. Baba sen neye dönüştün?
Ailemizdeki herkes gibi ben de vampirim. Sen neye dönüştün?
Ben de vampirim. Artık okula gitmem gerek.
Hayri'nin vampir olduğunu sanmıyorum. Arkasında kuyruk vardı.
Hayri tabii ki vampir. O bizim oğlumuz ve bize asla yalan söylemez.
Hey Efe, sen neye dönüştün?
Okuldaki herkes gibi ben de insana dönüştüm.
Ama biz Furkan'ın vampir olduğunu düşünüyoruz.
Çünkü son zamanlarda biraz şüpheli davranıyor.
Ayrıca dün ödevimi yapmayı reddetti.
Ne olduğunu öğrenmek için Furkan'la konuşacağım.
Ailenden çok farklı görünüyorsun Hayri. Senin kurt adam olduğunu biliyorlar mı?
Sen neden bahsediyorsun Karen?
Eğer vampire dönüşmezsen seni evlatlıktan reddederler.
Ne? Sen neye dönüştün Ahmet?
Ben vampir oldum. Sen ne oldun?
Ben kurt adam oldum. Benim vampire dönüşmem için yardım edebilir misin?
Ben senin insan olmak isteyeceğini düşünmüştüm. Yardımım karşılığında ne vereceksin?
Takipçilerim senin için yorumlara mor kalp koyacak.
Güzel teklif. Ama bir şartım daha var. Bu videoyu izleyen herkes videoyu beğenirse Hayri vampir olacak.